Ünlü şarkıcının son hali şoke etti. Adele verdiği kilolarla hayranlarını şaşırtmaya devam ediyor. Ünlü şarkıcı geçtiğimiz aylarda spor kıyafetler içinde Los Angeles'ta sokaklarında dolaşırken görüntülenmişti. O görüntülerin ardından 45 kilo verdiği söylenen Adele bugüne dek kilo vermeye devam etti. İşte son hali. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.